Kıymetli takipçilerim, uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere babaannemin şifalı tariflerinden bir tarif aktarmak istiyorum. Şimdi ortam hastalığı, daha doğrusu çağın hastalığı mı diyeyim? Bu diyabet, yani şeker hastalığı çok arttı. Çoğu kişide var. Yani konuştuğum her 2-3 kişiden veya 4 kişiden birinde mutlaka şeker çıkıyor. Bu neden çıktı? Eskiden niye fazla yoktu da veya vardı da bilmiyor muyduk onu bilmiyorum da. Eskiden o kadar duymuyorduk ama şimdi çok var. Ya küçük çocuklarda bile şeker hastalığını görüyoruz. Bunun sebebi çok kiloluyuz. Obezite arttı. Bu fabrika ürünlerini çok tüketiyoruz. Doğal beslenemiyoruz. Düzenli, güzel beslenemiyoruz. Yediğimize, içtiğimize dikkat etmiyoruz. Mesela bu gazlı içecekler, işte onları çok tüketiyoruz. Onların içi hep zaten şeker. O anında kana karışıyor. Şimdi ben şunu iyi biliyorum. Mesela bisküvi. Mesela ben bisküviyi çok severim. Hele de arasına böyle lokum koyarak yenilen bisküvileri çok severim. Mesela bazı bisküviler şekerimi yükseltmiyor ama bazı bisküviler anormal derece şekerimi yükseltiyor. Bu neden oluyor, niye oluyor? Bunu ben önceden anlayamıyordum, bilemiyordum. Ama şimdi şöyle anlıyorum ki o şekerimi yükselten bisküvilerde mısır şurubu kullanılıyor. Yani şeker yerine o mısır şurubu kullanılıyor. Mısır şurubu da anen kana karışıyor, şekeri anormal yükseltiyor. Şimdi babaannem, Allah rahmet eylesin, kereviz ve limonu çok tüketirdi. O Bursa'daydı. Ben mesela küçüktüm, Bursa'da yanına giderdik. Kerevizi çok yerdi. Limonu da çok yerdi. Hatta şimdi söyleyeceğim tarifi de yapardılar. Babaannem oradan sabahları veya akşam yatarken böyle kaşıkla yerdi. Şimdi bakıyorum veya görüyorum. O yapmış olduğu ne diyeyim, tarif diyeyim. Vücudu dinçleştiriyor, bağışıklığı artırıyor. Yani böyle rahat nefes alıp vermeyi sağlıyor. Aynı zamanda limon biliyorsunuz C vitamini deposu. Limonu tüketen insanlar fazla kilolu olmazlar. Vücuttaki yağ yakımını hızlandırır. Kereviz de keza aynı. Mesela ben de kerevizi çok severim. Mesela çok güzel kereviz çorbası yaparım. Kerevizli olan her şeyi çok severim. Ama bu dediğim tarifi yapmamıştım. Şimdi insan bilir fakat yap. Mesela şimdi ben yani eskilerimiz her zaman der ki sebat edin. Yani bir şeyi eğer iyisini, şifasını biliyor iseniz onun üzerinde durun, şifa bulursunuz. Biz ne yapıyoruz? Biraz yapıyoruz, bırakıyoruz. Bırakıyorsun, tekrar şekerin yükseliyor. Ama şimdi özellikle hacdan geldikten sonra işte çok büyük sınavlardan geçtim. O sınavların etkisi benimki biraz da sinir ve strese bağlı şeker yükselmesiydi. Hiçbir ilaç fayda etmedi. Şekerimi düşüremedik. Şimdi bir aydır ben bu babaannemin kürünü yapıyorum. İnanın daha iyiyim. Yani ilaçlarımı yine alıyorum ama daha iyiyim. Yani hiç olmazsa hissediyorum şekerim o kadar yükselmedi. Şimdi size ilk önce tarifi mutfakta anlatayım. Nasıl oldu? Çok basit, çok kolay. Ondan sonra bitsin. Sizlerle birlikte bu tarifi yiyerek paylaşayım. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Mutfağa geçiyorum. Evet. Şimdi limonları çok temiz yıkayın. Ben sirkeli su yaptım. Sirkeli suyun içinde böyle kabuklarını güzel ovaladım. Çünkü bu tarifimde değil ama bir sonraki tarifte bu kabukları da kullanacağım için sirkeli suyla çok güzel yıkadım şeyleri, limonları. Bir tane kereviz, orta boy bir kereviz, öyle çok iri olmasın, çok da küçük olmasın. Bir tane kereviz. Şimdi önce kerevizi soyacağım. Sonra limonları ortadan ikiye kesip sularını çıkaracağım. Kerevizi de rendeleyeceğim. Ondan sonra hepsini birlikte işleme sokacağım. Evet, limonlarımı ortadan ikiye kestim. Şimdi sularını çıkarıyorum.
Şöyle iyice sularını çıkarın, hiç kalmasın. Kabukları atmıyoruz. Kabukları kullanacağım tekrar. Asas limonun bütün şifası bu kabuğundaymış. Şimdi onları bir sonraki çekimde yine nasıl yapacağız, nasıl kullanacağız onları da anlatacağım. Böyle içini komple alalım. Çünkü bir damlasını ziyan etmeyelim. Evet, limonları sıktım. Kaba koydum. Görüyorsunuz limon suyumu. Kabukları atmıyorum. Kabukları bir buzdolabı poşetine koydum. Şimdi dolaba koyacağım. Bir dahaki tarifimde bu kabukları kullanacağım. Kerevizi soydum. Şimdi kolay rendeleyebilmem için ikiye böldüm onu. Şimdi onu da hemen rendeliyorum. Rendenin orta tarafı, yani öyle çok iri olmasın, çok ince olmasın. Onu güzel rendeliyorum. Ondan sonra limonun içine koyup karıştırıp işleme devam edeceğim. Kerevizi rendeledim. Şimdi limon suyunun içine koyuyorum. Çok basit, çok kolay. Herkesin evde yapabileceği bir tarif bu. İnşallah herkes şifa da bulur. Şimdi bunları güzel bir karıştırayım. Şimdi bir tencereye, biraz büyük bir tencereye sıcak su koydum. Sıcak su kaynamaya başladığı zaman bu karışımımı, şimdi kapağını kapatacağım. Bu karışımımı o büyük tencerenin kaynayan suyun içine koyacağım. Ve ateşin altını kısacağım. Kısık ateşte bir saatin üzerinde, bir saat, bir buçuk, bakacağız durumuna işte. Pişireceğiz. Ondan sonra şişelere koyup yemeğe hazır hale getireceğim. Şimdi kaynayan suyun içine koyacağım. Evet, tenceremdeki su yavaş yavaş kaynamaya başlıyor.
Tam böyle fokurdasın. Ondan sonra o küçük tencereyi bunun içine koyacağım. 1-1,5 saat çok kısık ateşte pişireceğim. Sonra ateşten alacağım. Hiç kapağını açmadan soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra kavanozlara koyacağım. Evet, suyum kaynadı. Görüyorsunuz. Fokurdamalar başladı. Şimdi tenceremi koydum. Şimdi böyle kenarlıklı yapın ki tabanı tabana değmesin. Yani şimdi havada duruyor. Sadece suyun şeyiyle hallolacak. Ateşi de kısıyorum ben. Kısık ateşe alıyorum. Şimdi 1,5 saat pişsin. Ondan sonra çıkaralım. Biraz da soğutalım. Ondan sonra teste çıkalım. Kıymetli takipçilerim, iki malzemeyle şekere şifa verecek karışımı hazırladık. 1,5 saatten fazla pişirdim. Çünkü çocuklar kerevizle limonun bulunduğu tencerenin kapağını açtı, baba ne pişiriyorsun diye baktılar içine. Tabi o buhar uçtu gitti. Onun için ben biraz daha fazla yaptım. Yani 2 saat oldu hemen hemen pişti. Yani hava aydınlıktı, gece oldu, yani karanlık oldu. Böyle bir kavanoza koyuyorum. Her sabah aç karnına böyle bir kaşık yiyorum, içiyorum. Sonra kapağını kapatıp buzdolabında saklıyorum. Bu bana mesela aynı bunun gibi bir tane yapmıştım. İşte hemen bir ay, biraz geçti bir ay yani. Tam geçmese bile tam bir ay oldu. Ama işte unutmayın. Her sabah mutlaka bir kaşık alın. İnanın şekerinize çare olacak. Yani ama doktorunuza yine gidin. Doktorunuzu sakın bırakmayın. Yani ilaçlarınızı bırakmayın. Ama kendi vücudunuzda hissedeceksiniz. Ve doktora gittiğinizde doktor diyecek işte şunu şu kadar azalt, bunu bu kadar azalt diye. İlaçlarınızdan bir takım düşmeler yapacak. Belki insülini bıraktıracak size. Tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. Sonra bir sonraki çekimde de yine aynı malzemeler içine bir iki malzeme daha katacağım. Bu böyle sulu değil, biraz daha koyu olacak. Onu da yapıyorum. Mesela bunu sabah aç karnına yiyor isem onu gece yatarken bir kaşık alıyorum. Hamdolsun iyiyim. Herkes de iyi olsun inşallah. Çekimim bu kadar. Bir sonraki çekimlerde görüşmek üzere.